Selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden yine bir Temu günü. Bu bir işbirliğidir. Temu'dan yine ürünler seçebildim ve o ürünleri size tanıtmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Çünkü Temu'dan kendim severek alışveriş yapıyorum. Temu'dan neden severek alışveriş yapıyorum? Çünkü ürün seçeneği çok olan bir yer. Ee, ve bence fiyatları da gayet uygun. Ben o yüzden Temu'dan alışveriş yapmasını çok seviyorum. Ve siz de videoları izlemesini çok seviyorsunuz. Temu'nun indirimli fiyatları var. Şu an sayfasında yüzde doksana kadar indirimli ürünlere sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Ve e, hem sipariş etmesi yani kargosu hem de geri iade etmesi doksan gün boyunca bedava, ücretsiz yani. Biliyorsunuz bazı firmalar, bazı iş yerleri yani bazı sipariş ettiğimiz şeyler geri yollamaya para istiyor ama Temu bunu ücretsiz bir şekilde sizler için sunuyor. Yani hem kargonu size bedavaya geliyor hem de doksan gün içinde geri yollayabiliyorsunuz. Bu sizin için bedava ve gerçekten çok güzel ürünleri var. Bu yüzden şiddetle tavsiye edebilirim size. Ürünlerin fiyatı da gayet uygun bence. Seçenek olarak kıyafet var, elektronik eşya var. Biliyorsunuz dekorasyon, her şey var. Böyle arayabileceğiniz bütün ürünleri bir sayfada bulabiliyorsunuz. Ve ayrıca benim kodumu vererek yüz euroluk e, hediye paketi alma şansına sahipsiniz. Mutlaka uygulamayı indirin. Temu uygulamasını indirince ve arama yerine benim kodumu verirseniz sizin için yüz euroluk bir paket hazırlanacak. Ve dediğim gibi sayfasına zaten yüzde doksana kadar bir indirim var şu anda. Mutlaka bakın derim. Mutlaka bence indirin. Çünkü ben çoğu alışverişimi biliyorsunuz Temu'dan yapıyorum. Çünkü kalitesi gerçekten güzel. Ve sizin için şimdi zaten bir sürü ürün seçtim. Şimdi onlara bakalım neler neler almışım sizler için. Şu anda size indirim e, kodumu nereye verebileceğinizi göstereceğim. Mutlaka ona da bakın. Bu şekilde indirim kuponumu kullanın. Yeni uygulama, uygula indiren arkadaşlarıma da ekstra bir indirim yapıyorlar tabii ki. Bence yani Temu çok gelişti ve çok güzel eşyalar var arkadaşlar. Ben bayılarak alışveriş yapıyorum. Size de buradan tavsiye ediyorum tabii ki. Şimdi gelelim hangi ürünleri seçmişim hep beraber bir bakalım.
Evet, direkt uygulamaya girince zaten hemen indirimlerle karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Arama kısmına, yani arama motoruna benim indirim kodumu verirseniz size burada yüz euroluk bir indirim kuponu hazırlanıyor. Direkt benim ürünlerimi de indirimli şekilde zaten görebiliyorsunuz. Sipariş ettiğim tüm ürünler bu şekilde burada size gösteriliyor zaten. İçinden beğendiğinizi alın. Dediğim gibi doksan gün içinde iade etme şansınız var bedavaya ve ücretsiz kargo sizin kapınıza kadar geliyor arkadaşlar. Güvenilir olduğunu söyleyebilirim.
Ve gelelim ilk ürünümüze arkadaşlar. Bu dolap çeşitli katmanlara sahip. İki katlı da alabiliyorsunuz, tek katlı da alabiliyorsunuz. Biraz böyle vintage modasını andırıyor. İçinde tekerlekleri de var. Yani isterseniz tekerleklerini takabilirsiniz. Benim tekerleklerine ihtiyacım olmadığı için takmadım. Kulpları böyle deri şeklinde. Gerçekten böyle biraz antik vintage tarzı. Çok hoşuma gitti. Katlanabilir yani isterseniz bunu alıp Türkiye'de götürebilirsiniz. Ve böyle ben üç katlı olanını tercih ettim. Gerçekten ben ne için kullandım? Gördüğünüz gibi arkadaşlar balkonda bir sürü içecek var ve ortalıklarda duruyordu. Bu görüntü beni mutsuz ediyor. O yüzden ben de düşündüm taşındım ne yapabilirim dedim. Aynı şekilde böyle küçük bir buzdolabı gibi, havalarda soğuk biliyorsunuz. İçecekleri böyle içine yerleştirdim. Gerçekten çok sağlam ve güzel bir görüntü oldu bence. O dağınıklıktan kurtardı beni. İsterseniz patatesinizi, soğanınızı koyun. İsterseniz çocuklarınızın odasına oyuncak dolabı olarak kullanın. Yani gerçekten istediğiniz gibi kullanabileceğiniz dekoratif çok hoş bir dolap bence. Bu şekilde çok beğendim bunu. Size de tavsiye edebilirim buradan. Dediğim gibi iki katlı veya tek katlı da alabilirsiniz. Evet, sıradaki ürünüm de böyle e, bir galaksi projektörü. Bizim çocuklar çok seviyor böyle galaksileri seyretmeyi. Hele Yiğit biliyorsunuz bu aralar Mars'a gidip geliyor. Çocuk böyle Lego oyuncaklarıyla oynuyor. Onun için özellikle bunu almayı düşündüm. Çok istedi bunu. Gerçekten uyurken de bunu seyretmesi çok güzel oluyor arkadaşlar. Böyle zaten şarj aletiyle geliyor ve bir sürü galaksi diskleri var. İsterseniz ayı seyredin, isterseniz galaksileri seyredin. Hemen zaten Yiğit açtı, denedi. Ona böyle bir çektim, dedim sizi de bir görün. Çocuklarınızın ilgisini çekiyorsa ya da sizi rahatlatıyorsa akşam yatarken böyle açıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada sizler için birkaç görüntü çektim. Bakın Yiğit nasıl severek oynuyor. Böyle Mars'a, uzaya uçuyor bazen, böyle başka e, planetlere uçuyor yani. Başka görüntüleri de var. Yani böyle bayağı bir kaseti var içinde. Böyle çocuklarınızla oynayabilirsiniz. Kendiniz güzel görüntüler çekebilirsiniz. Burada da dünyayı görüyorsunuz. Bakın aynı şekilde çocukların yatak odasına, çocuk odasına da yaptım böyle. Ee, yatarak izliyorlar nasıl dönüyor. Uyku, uykularını getirmek için aslında güzel bir şey bence. Çeşitli çeşitli kasetleri var, diskleri var yani daha doğrusu. Kendiliğinden dönüyor böyle biraz. Hem biraz ışık oluyor odaya, hem de onlar için eğlence oluyor. Gerçekten böyle eğlenerek izliyorlar ve hayal kuruyorlar. Sanki Yiğit oradaymış gibi. Azra da yukarıda yattığı için o da yukarıdan izliyor. Gerçekten çok sevindiler buna.
Evet, sıradaki ürünüm de bir hoparlör arkadaşlar. Bizim bir tane küçük hoparlörümüz vardı aslında ama bu bas yapan bir hoparlör. Ve bizim Belinay falan müziksiz asla yapamaz. Biz de çok seviyoruz. Banyoya bile götürüyoruz bunu, buradan müzik dinliyoruz. O kadar güzel ses yapıyor ki bası çok güzel arkadaşlar. Yani hoparlörden siz hele böyle temizlik yaparken açtığınız zaman o kadar güzel ses çıkıyor ki gerçekten çok memnun kaldık bundan da. İçerisinden bir şarj aleti, şarj kablosu ve mikrofona bağlayabileceğiniz bir kablo var. Yani isterseniz karaoke'de oynayabilirsiniz.
All the girls are yelling, yelling. All the girls are yelling, yelling. All the girls are yelling. All the girls are yelling, yelling. All the girly girls.
Gördüğünüz gibi ekranın rengi, yani bu yan ışıkları da değişiyor basa göre. Çocuklar çok eğleniyor arkadaşlar. Yani hele Yiğit böyle şarkı söylerken, dans ederken bunu açmaya bayılıyor. Azra da aynı şekilde. Belinay da müzik dinlemekten aşırı zevk alıyor. İyi ki almışız. Ben çok memnun kaldım. Yani biz temizlik yaparak artık hep beraber şarkımızı bas bas dinleyeceğiz böyle. Evet, sıradaki ürünüm gördüğünüz gibi bir yastık kılıfı arkadaşlar. Bu yastık kılıfı gerçekten böyle yumuşacık, her renkten de var. Hem yatması hem de böyle dekoratif amaçlı çok güzel bence. Yandan fermuarları var, yani istediğiniz zaman çıkarıp yıkayabilirsiniz. Ben çok memnun kaldım. Görüntüsü de bence çok güzel ve şık duruyor. Ben yastık kullanmayı çok seviyorum koltuklarda. Hatta birkaç tane daha fazla alıp kullanmayı düşünüyorum. Bakın görüntüsü de gayet şık oldu. Zaten Turgut her gün koltukta yattığı için böyle akşamları dizi bakarken, keyif yaparken bu da ayrıca bir güzel, hoş oldu bence. Yatması da dediğim gibi çok rahat üstünde. Birkaç tane daha alıp böyle çok olunca daha çok seviyorum. Geçelim günlük kullandığımız diğer ürün arkadaşlar ve bu battaniyeye mutlaka sahip olun derim. Simba bile beğendi yani, üstümden ayrılmadı. Hatta zorla böyle elimle kovdum onu. Böyle iki rengini kullanabiliyorsunuz. Hem beyaz tarafı var hem de gri tarafı var. İsterseniz yataklarının üzerine pike şeklinde atın. İsterseniz bizim gibi koltuğa bu şekilde koyun, dekoratif amaçlı. Tabii ki tek dekoratif amaçlı olmadı bu. Bakın battaniyemizin başına neler geldi. Tabii ki Turgut Bey'in bu işine yaradı. Fırsat bu fırsat dedi. Battaniyeyi aldı, peluş yastığın üstüne yattı, kafayı vurup uyudu arkadaşlar. Bilmiyorum sizin kocalarınız nasıl ama benim koca bir şey buldum böyle yumoş yumoş hemen uyur. Bu ürün arkadaşlar sürekli almak istediğim bir üründü aslında. Yani bu fırsattan faydalandım. Böyle Thermomix'imi üzerine koyabileceğim bir tahta istiyordum. Biliyorsunuz bunlar kaydırmalı. Thermomix'in bir tartısı var. O zarar görmemesi lazım. O yüzden böyle üç tane noktası var. Tam Thermomix üzerine oturuyor bu şekilde.
Böyle yerleştirdim hemen üzerine ve denedim. Gerçekten çok süper. Biraz önden kaldırıp arkaya doğru tekerlekleri var. Şimdi rahatlıkla Thermomix'imi kullanmak da bana nasip olacak gerçekten. Beni takip edenler, uzun süredir takip edenler bilir ki her mevsime göre biraz dekor değişikliğine giderim. Şimdi biliyorsunuz kış geliyor ve benim için kış dekoru zamanı demek. Bu örtü de o yüzden seçildi. Sadece ütü yapmam lazım. Biraz kırışıktı tabii ki geldiğinde. Ütüleyip tekrar sereceğim ama çok hoşuma gitti. Renkleri de tam bizim eve uyuyor. Böyle hem yeşilimsi tonları hem böyle bej krem tonları, böyle üzerinde kar taneleri var arkadaşlar. Bence çok güzel oldu masamıza. Sadece ütülemem lazım. Gelelim sıradaki ürünümüze. Böyle biraz dekor deyince de aklıma böyle cama folyolar yapıştırmak geldi. Çok güzel böyle ev folyoları vardı. Hatta Ramazan'a bile düşünülmüş. Yani yazıyordu üstünde zaten. Yani böyle e, arkası yapışkanlı değil arkadaşlar. Yani camınıza hiçbir şekilde yapışkan kalmıyor. Sadece hani streç film gibi camınıza yapışıyor. Tekrardan söküp alabilirsiniz. Böyle e, kar taneli olan da vardı. Bunları da sipariş ettim. Hemen camlarıma yapıştırdım zaten. E, dediğim gibi hiçbir tutkal yok ucunda. Hemen anında çıkarırsınız. Hiçbir izde kalmaz. Bence çok şık oldu böyle. Tam bir kış dekoru diye düşünüyorum. Kar tanelerini böyle seyretmek. Hele akşam ışık yanınca karanlıkta bir ayrı görünüyor. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle kar tane dekorasyonu da aldım böyle tahtadan. Dörtlü set halinde geliyor. Bunu da hemen camların önüne dekor olarak ekledim. Tabii ki bitmedi. Hemen kar tanesi lambasını da bulmuşken böyle kar tanesi lambaları aldım. Pille çalışıyor arkadaşlar. Hemen böyle üzerlerine yerleştirdim. Gördüğünüz gibi muhteşem. Böyle kendinizi rahatça hissedebileceğiniz, kış aylarının o sıcaklığını yaşayabileceğiniz bir görüntü oluştu. Gerçekten akşamları da böyle yanında bir çay keyfi yapmak çok hoş oluyor bence. Yanına kendi dekorlarımı da ekledim. Bitirdim böyle. Hem böyle yeşil hem böyle beyaz tonlarında bana çok huzur verdi. Gerçekten çok beğendim. Masanın da son halini göstermek istedim size arkadaşlar. Bakın ne kadar şık oldu. Masa örtüsü ütülendi mi tam olacak bence görüntü. Ben bayıldım. Tabii ki hemen kapıya da bir süs buldum. Çok hoşuma gitti böyle tahtadan ahşap. Yine üzerlerinde böyle kar taneleri var. Bunu da dış kapıya yapıştırdım. Merhaba kış yazısı var üstünde İngilizce ve kapımıza çok yakıştı. Ben severek kullanıyorum. Gerçekten çok beğendim görüntüsünü. Tam böyle kış dekorasyonu videosu oldu sizler için bence. Çok çok şık olmadı mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Hemen küçük dokunuşlarla masayı da hallettim. Yine böyle ışıklı, böyle ağaç dallarına benzeyen bir Ağaç dalları aldım. <laughs> İsmini çıkaramadım. Üzerine de böyle kırmızı, üzerine kar yağmış gibi böyle bir meyve türü herhalde bu da diye tahmin ediyorum. Böyle yapraklar, dallar aldım ve gerçekten çok tatlı oldu, çok yakıştı. Böyle istediğiniz gibi çiçeklerle, böceklerle dekore edebilirsiniz. Vazoya çok güzel oldu. Hele akşam oturunca gerçekten böyle o ışıklandırma çok hoş duruyor. Tam böyle kar yağmış da o sıcaklığı yaşıyormuş gibisiniz. Gerçekten ben çok beğendim. Masaya da çok yakıştı arkadaşlar. Evet, masamızın son hali de bu şekilde. Gerçekten çok şık. Tam bir kış dekoru. Muhteşem oldu. Evet, şöyle bir bal kabağımızı da koyalım. Dekorumuz tam olsun arkadaşlar. En beğendiğim parçalardan birisi bu arkadaşlar. Böyle üçlü set mum, e, pille çalışıyor. Ama aynı mum gibi yanan, gerçekten çok elegant ve çok güzel olan bir mum. Üçlü ve e, uzaktan kumandası var. İstediğiniz zaman ayarlayın, iki saat yansın. Oturduğunuz yerden kapatın. Bence çok şık oldu arkadaşlar. Hemen gelelim diğer parçaya. Böyle dallı budaklı şeyleri çok seviyorum. Ve mumun etrafına çevirdim. Böyle çok güzel yakıştı bence. Ayrı bir hava kattı eve. Yemek masasına çok yakıştı arkadaşlar. Şu görüntü beni benden aldı diyebilirim. Sıradaki ürün benim hayat kurtarıcım diyebilirim. Böyle kendi karıştıran bir shaker bulduğum için çok şanslıyım arkadaşlar. Akşam yemekleri yerine çoğu zaman shake içiyorum. Fazla kaçırdığım günlerde benim hayat kurtarıcım oluyor. Makine gerçekten süper arkadaşlar. Evet, mutfağım geri mi kalsın? Orayı da tabii ki süsledim. Böyle kar yağsın yazısıyla ve yanına hemen böyle kardan adamlı, elimi, elin yanmayacak bardaklar oluyor ya böyle iki katlı. Onlardan aldım, onu da yanına ekledim. Artık sıcak kahvelerimizi içerken elimiz yanmayacak. Süslü süslü bardakları çok seviyorum arkadaşlar. Aynı şekilde böyle çam ağacı olan içinde böyle bir tane çam budakları mı diyorlar artık, dalları mı diyorlar. Altında da böyle kar yapmışlar. Bu da aynı şekilde iki kaplı, eliniz yanmayacak şekilde burayı da böyle süsledim. Ufak dokunuşlarla bir kış aa, süslemesi diyebiliriz. Böyle bir tane hot chocolate bar diye bir kutucuk buldum. O da aynı şekilde çok hoşuma gitti. Ben çocuklara böyle kışları sıcak çikolata yapmayı çok seviyorum. Ve zaten böyle sıcak çikolata almıştım. Hemen içerisine ekleyip dekorumu yapıyorum tabii ki. Aynı şekilde bu ürün de sizin göz bebeğiniz olacak arkadaşlar. Benim gibi çalışan işçi bayanlar veya evden çıkıp sıcak kahvesini yanında götürmek isteyen arkadaşlarım için Böyle şarj edilebilir bir termos bardak diyebilirim. Ama bir özelliği daha var. O da kendi kendine kahvenizi karıştırıp sıcak tutabiliyor. İsterseniz çayınızı alın, isterseniz kahvenizi alın, isterseniz kakao için. Ben hemen denemeye başladım. Bir sıcak su ekledim içine. Hemen bir kaşık kahve, birazcık da süt ekliyorum. Ve düğmesine basıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen böyle kendi kendine karıştırıyor. Derecesini de gösteriyor. Aynı şekilde bakın ne kadar muhteşem bir şey değil mi? Bence buna hepiniz sahip olmalısınız. Ben çok beğendim. Hatta aynı gün işe götürdüm. Kahvemi yanıma aldım. Böyle kapağı da var. Sıcaklığını da görebiliyorsunuz. Kaç derecede olduğunu. Böyle yanınıza alın götürün. Sıradaki ürünüm de böyle kapı önüne koymak için bir e, paspas. Öyle diyoruz biz zaten biliyorsunuz. Welcome kış diyor. Böyle kardan adamımızla kapımızda böyle süsleyelim. Kış geldi. Kış kapıda bizi bekliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ürünler birbirinden güzeldi. Ben çok memnun kaldım. Gerçekten kalitesi de mükemmel. Hem kış dekoru hem böyle alabileceğiniz elektronik aletler. Biliyorsunuz en son videomda da göstermiştim. E, tablet aldım mesela. Azra hala kullanıyor severek. Bence e, kalitesinden şüphe etmeyin. Gerçekten deneyin, bana hak vereceksiniz. Ücretsiz kargo, ücretsiz doksan gün iade hiçbir yerde bulamazsınız. Sadece Temu veriyor size bunu. Ben bütün dekorlarımı, bütün kıyafetlerimi bile artık çantalarımı, ayakkabılarımı, tarak, yani ceket ne bulursam Temu'dan alıyorum. Severek kullanıyorum. Sizler için de bu videoyu çekmeyi çok istedim. Gerçekten çok beğenerek kullandım hepsini. Hepsi de gerçekten sağlam çıktı. Hiçbir ürün kırık gelmedi. Bardaklarım mesela hiç kırık gelmedi. Gerçekten evinize kadar getiriyorlar. Bu servis Temu'da bence muhteşem. Ee, mesela yurt dışından da sorun oluyor. Orayı maalesef ben bilmiyorum kargo nasıl oluyor. Ama Avrupa ülkelerine, ülkelerine kargosuz yani kapınıza kadar geliyor. Öbür ülkeleri de Temu'ya sorabilirsiniz. Önemli olan uygulamayı indirin. Gösterdiğim şekilde arama motoruna benim kodumu verin. Yeni müşterilere özellikle yüz euroluk, yani bu bayağı bir büyük bir rakam. yüz euroluk indirim kuponu hazırlanıyor ve bütün ürünlere indirimli şekilde sahip olabiliyorsunuz. Gerçekten ürünlerin hepsi birbirinden güzeldi. Umuyorum ki bu video hoşunuza gitmiştir. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka bir beğeni bırakmayı unutmayın. Böyle yine size bir X X L Temu alışverişi çektim. Gerçekten bayağı bir emekle, bayağı bir zevkle ama o kadar da. Ben çok seviyorum. Özellikle her dekor, her mevsim dekor yapmayı çok seviyorum. Hala siz Temu app'ini yani uygulamasını indirmediyseniz gerçekten indirin ve indirimlerden faydalanın. Dediğim gibi yüzde doksana kadar indirim var sayfasında. Bence bu fırsat kaçmaz arkadaşlar.
Ben Temu'yu gerçekten severek öneriyorum. Gerçekten bunu sırf işbirliği olma, olduğu için değil, kendim ürünlerinden memnun kaldığım için, beni artık biliyorsunuz. Hiçbir işbirliğini kabul etmiyorum. Sadece kendim beğendiğim için kabul ediyorum. Ve Temu'dan zaten sürekli kendim alışveriş yaptığım için de sizlere tavsiye etmekten gocunmuyorum. Ee, utanmıyorum, çekinmiyorum, severek yapıyorum. Gerçekten e, benim için e, güzel ürünleri var. Kalitesi çok güzel. Ben çok memnunum. Neden önermeyeyim? Öneririm tabii ki. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Uygulamayı indirmeyi unutmayın. Mutlaka benim indirim kodumu da kullanın arkadaşlar. Şimdiden iyi alışverişler diliyorum size. Güle güle kullanın tüm ürünlerinizi. Hoşça kalın arkadaşlar.